Ben cepheye gidiyorum. Yarın sabah yolcuyum Allah izin verirse. Çanakkale'ye. Emmisini cephede yalnız koyduğumu bilse oğlum ne der bana? Nasıl koyup da giderim kardeşimi burada? Gitme. Ahmet oğlum, Hüseyin. Boşaran maskara. Neye geldin? Gönüllü yazılma ya. Düşman eşiğimize gelirse vasiyetim olsun sana. Vatanı, namusu, haneyi düşmana çiğnetmeyeceğim. Alex raised him as auntie since he was a kid. He hides in the shadows. The man you just called useless. He's like a one-man army. Allah, başla. people. You will find for me the best sniper on this front and bring him here. They won't have time to form an opinion, sir. I'll have shot the brains out. Muhsin, düşman koyun, nasıl çıkmak bilmiyorum. Cezesende biliyorsun. Hepimiz bu vatanı sevdiğimiz için. icab ederse önlemek için gelmedik mi Allah ısmarladı. Hayır! Yolun sonu gelip bu. すずだ、あたし